Teyzeler var, yaşlılar var, yardımcı olalım.
Gel şöyle oturalım abi.
Üç gün önce depremden, depremin olduğu gün buradan Hatay'a yardım amaçlı malzemeler ve yardım etmek isteyen vatandaşları götürdük. Akabinde o günün akşamı Hatay, Antakya Otogarı, İskenderun, Hatay dört yol olmak üzere vatandaşları buraya bir şekilde sağ salim getirdik. Bunun yanında Didim'de evini açan, otellerini açan vatandaşlarla hemfikir olduk. Bu konuda da kendilerine yardımcı olduk. Aynı şekilde bugün gün içinde Adıyaman'a iki araç daha çıkarttık. Akabinde aynı şekilde gece sıfır sıfır sularında Adıyaman merkezden almak üzere oradaki mağdur vatandaşlarımızı Söke ve Didim olmak üzere ücretsiz bir şekilde getireceğiz. Bugün gelen aracımız iki gün önce Hatay'a varan aracımız. Didim'in gerekli otellerinde, yardımsever insanların evlerinde konaklayacak oldukları yerlere tek tek dağıtımları da olacak. Gün gün seferler ihtiyaç durumuna göre devam edecektir.
Geliyorsunuz öncelikle öğrenebilir miyim?
Antakya merkezden geliyorum.
Önüne kapatıyorsun abi, yüzü kapanıyor.
Antakya merkezden geliyoruz.
Evet, depreme nasıl yakalandınız? O an neredeydiniz? Biraz anlatabilir misin?
Evdeydik, yataktaydık.
Evet.
Oğlum odasındaydı. Eşimle oğlumu aldık. İlk sallantı hissettiğimiz anda mutfağa koştuk.
Evet.
Masanın altına saklandık. Durduktan sonra inmeye başladık. İndiğimizde toz bulutuydu her yer. İnsanlar yardım edin diye bağırıyorlardı. Yaralı çok vardı.
Nasıl çıktınız dışarı? Hatırlayabiliyor musunuz?
E, dördüncü katta oturuyorum. En son katta.
Evet.
Çırılçıplak ayaklarımızla camların üstüne basarak çıktık.
Yağmur çok yağıyordu ve üstümüzde hiçbir şey yoktu. Ee, hemen boş alana geçtik. İnsanlar kın kın, yani kurtulan gelmeye çalıştı. Çok karışık. İnanılmaz karışık ve çok ihtiyaçlı insanlar var. Yaşanacak hiçbir bir bina yok. Ayakta duranların hepsi hasarlı. Hiçbir şekilde oturulacak hiçbir yer yok. Ee, ve hayatımız, her şeyimiz orada kaldı. Her şeyimiz bitti. Yeni bir düzen nasıl kurarız bilmiyorum. Ee, eşimin ailesi orada.
Ailenizle beraber. Evet.
Yeğenini, yeğenlerini kaybetti, ablasını kaybetti. Ee, çadırlar kurulmaya başlamıştı biz geleceğimiz zaman. Erzak yardımı yapıldı. Yemekler yapılamıyordu. Çünkü suların hep kanalizasyon suları karıştığı için hazır sularla, şişelerle yapıyorlardı. Günde iki öğün vermeye başlamışlardı ama ekipman eksikliğinden kurtarma çalışmaları çok geç oldu maalesef. Bizim durduğumuz bölgede karşı yıkılan binalardan çok seslenen insanlar oldu. Yardım isteyen ama hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Sonra gün zaten sesleri kesilmişti. Hava çok soğuktu.
Kimle geldiniz?
Annem, kız kardeşim, oğlumla geldim. Eşim ailesinin yanında kalmak zorundaydı. Burada kız kardeşim var eşiyle.
Yalnız bir anlatabilir miyim?
Benim evimin yeri dere kenarı diye korkuyorduk yıkılır diye. Yıkılmadı ama zaten oturacak hali yok bizimkinde de, zaten sağlam bir şey yok. Biz iki durana kadar kızımla sarıldık birbirimize karyola. Üstümüze karyolanın üstüne dolap düştü de biz biraz yukarıdaydık. Benim başım yukarıdaydı, yatıyordum, dursun da kalkayım dedi. O zaman kızı yanıma çağırdım, daha yeni başlandı. Önce her zaman oluyor, duruyordu. Durmak bilmez. Sonra kızıma sarıldık. Dura durduğunu bekledik. Baktık dolap derince geçecek yer yok da dolandık yukarıdan eşyaların üstünden falan. Çıktık. Ne ayakkabı, yağmur beş parmak gibi sırılsıklam. Herkes bizden beter, biz herkesten beter. Sağlam bir şey bulamazsınız. Ne hastane, ne otel, ne hiç hiçbir şey bulamazsınız. İnsanlar perişan. Enkazın altı rezil kepaze insanlar.